Minecraft Creator'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız sizlerle birlikte? Bugün hala suar mıydı? Adını tam hatırlamıyorum. Hani şu çubuklar var ya. Şey yapmak için, şeker ve kağıt yapmak için lazım olan suardan lazım bize. Ne için lazım? Ne için lazım? Şey için, hani var ya, enchanting table yapmak için. Enchanting table'da bir tane kitap, kitap için kağıt lazım. Kağıdımız yok. O yüzden kağıt arayacağız. Aslında kütüphane değil de şey bulsak galiba olur. Adını siz getirin. Şey adı gelmiyor aklıma. Tım tım. Bunlardan da bir sürü var. Elimizde yani. Şu şeyden. Bu niye iki tane gözüküyor? Bazen böyle iki tane falan gözüküyor da bu normal. He şunu. Hemen şöyle büyütelim hepsini. Evet arkadaşlar. Şunları şimdi bir alalım. Şöyle yapalım. Şöyle ve 3. Tamam. Şu ikisini de şuraya ve şuraya koyalım. Şuraya şöyle bir alalım. Okey. Aslında ben bunlardan milyonlarca yaparım ya. Kemik var mı? Evet. Ha, ne yaptım? O neydi yaptım? Ne yaptığımı anlamıyorum ya. Evet arkadaşlar. Ha bu arada bugün cuma. Yani. Saat de bayağı biraz. Ya ne yaptım? Ha, bugün videoyu iki tane atacağım. İki part atacağım. Ama bir bölüm olacak. Bir bölüm iki part. 5 dakika.
Yani birinci partla ikinci part açacağım. Belki üçüncü part da olur. Fazla çok çok acayip kısa yaparsam. Yani şu an bile bitirebilirim yani. O derece kısa yapacağım. Ama yani yaptığım kısalık bir yere kadar kısa olacak zaten. Hemen şuraya inelim. Gel tavuk, seni de bir yere götüreceğim ben. Arkadaşlar burayı biliyor musunuz? Bilmiyorum ama siz de vardınız burayı yaptığımızda galiba. Hangi bölüm olduğunu tam hatırlamıyorum. Ya da yoktunuz. Buraya böyle bir tavuk sıkıştırmıştı. Hı? Şu an yemin edebilirim buraya tavuk olduğunu. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir takım yanlış anlaşılma mı oldu yoksa tavuk gitti. Orada çürüyerek ölmüş. Güneş ışığı almadan ölüyor galiba bu hayvancağızlar. Neyse her neyse. Yoksa bu bizim tavuk mu? Gel lan gel, seni bir yere götüreceğim. Besleyeceğim, yedireceğim, içireceğim. Gel. Sana böyle tavuk marketi yapacağım. Gel bakalım. Ya abicim gel ya. Bu arada birinden mesaj geldi, sonra bakarım ona arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak abicim seni böyle içeri sokacağım, tamam mı ben? İçeri güzelce. Bak dışarıda ölürsün. Allah muhafaza kötü şeyler yaparlar sana bak dışarıda. Bu yaşta sana ne yaparlar biliyor musun? Tavukla oynuyoruz ya. Abicim geç sen, geç geç. Sana ben neler yapacağım bak içeride yerler yapacağım. Sana orada bir güzel domates yeri yapacağım. Her şeyi yapacağım sana abicim. Abicim benim abicim. Abicim. Abicim dur abicim. Abicim dur. Abicim dur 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 abicim. Abicim küçüleceğiz. Gel, gel, gel. İleri git abicim. Bak abi, abicim geç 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 geç. Abicim geç. Bak abi gel gel abi. Biz sana neler yapacağız biliyor musun ya abi? Ya taş lazım bana abi, biliyor musun? Abi sen bilmezsin bu işleri, sen bilemezsin. Ben sana öğreteceğim, her şeyi öğreteceğim. Ben sana çocuk yapmayı bile öğreteceğim abiciğim.
Gel abi sen yürü. Yürü bak sen. Sana böyle ne yapacağız biliyor musun biz burada? Yer yapacağız. Ve bir sürü şey yapacağız. Gel sen gel. Tamam ne bunu koyayım? İyi ki taş var ya. İyi ki. Gel bana. İyi ki. Oo. Bir değil, iki değil. Tam tamına <laughs> iki tane. Bir reklamda böyle yapıyorlardı. Bir değil, iki değil, tam iki, tam tamına iki tane. Evet abiciklerim. Siz orada 2 dakika gezin, ben de size mekanı yapayım. Ondan sonra sizi çağırırım tamam mı? Siz burada ne yaparsanız yapın artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. 7, 8'de de sabah olsun. <laughs> Abicim sen oradan bir şöyle biraz ileri gitsen güzel olacak abi. Bak bak abi bak. Ayıp ettin abi. Bak abicim. Gelin abicim, gelin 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 gelin. Güle güle babyler, bizimkili eybiler. Siz öyle sanın, ben size hiçbir şey yapamam. Siz nesiniz lan? Bebekler. Kandırdım çocukları ya. Kandırdım, hemen getirdim oraya kadar. Çok mu üzüldünüz siz? Siz orada bir şeyler yapın. Çocuk istiyorum. Aferin. Çocuk. Çık lan. Yavrum yavrum sen bebek mi oldun? Seni keseyim mi? Kesmem ben seni. Siz burada benim yemeklerim, yemek mekanımı mı? Nasıl denir o? Neyse ben şöyle bir... Neyse bugün de böyle başka bir şey yer geçecek ya. Olsun abi. Ne olacak? Bir şey olmaz. Lan bunlar kırmızı da bayağı zor ama yine de geliyor bak. Çok zor kırılıyor. Sanki de Diamond'la şeyi kırıyoruz. Diamond'la adı neydi? Hadi gel saklan olacak. Obsidian kırıyoruz sanki Diamond'la. Oo, hemen bırakmışlar oraya bak ya. Ayıp ettiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Dur oraya kaç? İç tarafı. 1, 2, 3, 4. İç tarafı 4. 1, 2, 3, 4. Buranın da iç tarafı 4 abi. Siz artık, sen artık işime yaramayacaksın abi ne yazık ki. Ben başka yerde kill bulurum. Sen artık işime yaramaz. Dalgıçlık yapmayacağız artık ne yazık ki.
Abi şimdi bana bir tane, iki tane toprak lazım. Bir değil, iki değil, tam tamına iki tane toprak lazım bana. Örümcek gitti. Adam yaparım seni. Bir değil, iki değil, tam tamına iki tane. Abicim bakın size ne göstereceğim ben. Bak. 1, 2, 3, 4. Saymayı öğreteceğim abi size. Ana lan. Bir dakika kaç yapayım? 1, 2, 3, 4. 4 tamam buradaydı. Niye buraya koyuyorum ben? Niye buraya koyuyorum? 5 dakika oldu mu acaba? Evet arkadaşlar 10 dakika olmuş ne yazık ki. Bugün de bir bölüm çektik. Yani ben de sanırım iki part falan çekeriz ama çabuk geçti. Bir şey olmaz. Aslında bunun da nedeni de vardı. Neden ben böyle çekecektim? Çünkü öyle çekecektim. Acaba şuradan girilmiyor. Hoppala. Burası giriş olacak. En azından şu iki yere giriş olacak. Ve şurada da inek olacak. Gel lan. Sana saman veririm bak. Saman yavru. Oha. Formula gibi geliyor lan. İkiniz de gelin abi. Sorun yok. Saman yiyenler <laughs> gelsin. İkinizin yerine büyük yaparım ama ayırmayacağım. Siz ikiniz de girersiniz. Onları da gel lan. Gel gel. Saman yiyenler gelsin. Saman yiyenler. Saman yiyorsun sen yavrum, gelsene yavrum. Yavrum çıkma yavrum. Bak kafan kırarım yavrum. Yavrum adam gibi durun. Oha teker teker lan. Gel lan gel gel. Ha, aferin aferin. Sen biraz daha gel de ben sana öğreteceğim nasıl gelindiğini. Bak buraya şöyle gidiyor. Ay Allah kurtardık be. Neyse ben şuradan bir. Ho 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 ho. Alabiliyoruz mu? Şunu kırıp hemen uyuyalım. Ondan sonra şu merdivenleri koyalım. Ana burada da bir tane daha varmış. Gel lan. Seni kurtaracağım gel. Bu kötü hayattan seni kurtaracağım. Gel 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 gel. Çabuk acele et bak oğlum. Bak zombiyi soktum kendime sokmadım lan. Allah ben seni ne yapayım. Lan Allah. Allah. Allah'ım öleceğim Allah'ım. Lan oğlum senin gibi tavuğa ben. Arkadaşlar mesajlar geldi, özür dilerim. Mesajlar için özür dilerim. Gel lan. Lan sen niye buraya geliyorsun? Lan gel tamam tamam gel. Sen de buradan sor. Oğlum gelsene. Senin yüzünden ölmek zorunda değilim ben. Gel lan. Bu oğlum o kadar şey yaptırıyorum bana. 4-5 tane de şundan yapalım zaten çok var ya.
Bayağı bir kalmıştı değil mi? Bayağı bir kalmış. Bayağı bayağı. Lan bu kadar ekmek yok lan. 7 yıllık yiyeceğimizi karşılıyor. Şunca aslanım. Neyse olsun. Gel yavrum, gel yavrum. Oğlum sen gebermek istiyorsun. Aha koyun. İnek sen orada duramazsın artık. Sana ayrı bir yer yapmayacağım ben. İnek unutuyordum az kalsın. Gel pis pis gel pis. Bak 10 saniye bekle, tamam mı? 10 saniye sadece. Dur lan. Daha bir güzel fikrim var. Gel yavrum gel. Aferin aferin gel gel gel. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Abilerim size ben bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Lan git lan git, tamam gel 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 lan gel. Gel lan. Oha forma. Oh oh oh, kalın orada kalın. Durun durun. Siz ikiniz ne yapıyorsanız yapın. Ben de size gelin lan buraya siz ikiniz de. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle.